Dinleyiniz. Bakın, İmamoğlu'nun ekipleri, Ekrem İmamoğlu'nun ekipleri, bu arada bu ekiplerini olumsuz anlamda söylemiyorum. Elbette ki ekipleri olacak. Ancak Cumhurbaşkanlığı adaylığını ne kadar istediğini sizin anımsattığımı göz önünde bulundurursanız bu bilginin ne kadar önemli olduğunu anlarsınız. İmamoğlu ekipleri bundan çok uzun bir zaman önce, bakın bundan çok uzun bir zaman önce, bu zamanın en az bir ay önce olduğunu düşünün. Bir ay önce olan bir organizasyon yapıyorlar. Yaptıkları organizasyon bir WhatsApp grubu kurmak. Dikkat! Bu WhatsApp grubu bir anda hareketleniyor ve birbirlerine bu WhatsApp grubunda Ekrem İmamoğlu'nun neler yapacağına dair bilgiler hızla gönderiliyor. İmamoğlu'nun WhatsApp grubu kendisi tarafından, ekibi tarafından kuruluyor. Niye? Delillerimizi söyleyeceğiz. Bu grubun içerisinde 500 kişi var. Grubun adı Her Şey Çok Güzel Oldu. Grubun adı Her Şey Çok Güzel Oldu. Grubun içerisinde Erdem Gül'den Alper Taş'a, Çetin Çapan'a kadar bütün belediye başkanları var. Örgütlü bir şekilde burada herkes bulunuyor ve burada belediye başkanlarına, delegelere bu süreçte etkisi olacak herkese yönelik propaganda yapılıyor. Ama en önemli propaganda ne gün yapılıyor? Kemal Kılıçdaroğlu Adalet Bakanlığı'nın önüne yürürken. Canan Kaftancıoğlu da bu WhatsApp grubunda var. Canan Kaftancıoğlu bu WhatsApp grubundaki mesajların hiçbirisini okumuyor. Bakın, hiçbir mesajı okumuyor. Ve bu WhatsApp grubunun içinde aktif olanlar, bu WhatsApp grubundaki adı Her Şey Çok Güzel Oldu adlı WhatsApp grubu zaten çok daha meselenin başından Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı ile ilgili hazırlıklarını tamamlamış durumda. Eğer bir il başkanı böyle bir grubun içerisine alınmışsa ve zaten böyle bir organizasyon yapılmışsa bunun gizli kapaklı vesaire olduğu düşünülemez. Çünkü bütün bilgiler Kemal Kılıçdaroğlu'na gidecektir. Ancak bu WhatsApp grubunun oluşması, oradan verilen mesajların Kemal Bey'e de gideceğinin bilinmesi üzerinden bir düşünün.
Bir düşünün. Demek ki bizim haftalar öncesinden söylediğimiz Ekrem Bey ile Kılıçdaroğlu, İstanbul Belediyesi ile İl Başkanlığı ve Genel Merkez arasında bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Cumhurbaşkanı adayı olma arzusu üzerinden bir gerilim olduğu açık. Yani bir kampanya yürüdüğü açık. Oradaki yazışmalar, oradaki belgeler, oradaki bilgiler de benim elimde ama bunları yayınlamayacağım. Bu şundan dolayı önemli. Çünkü aslında acaba diyor insan, Kılıçdaroğlu'nun bu dava sonucu açıklandığında gitmesi, nasıl olsa bir şey çıkmaz, ben de bunlara alet olmayayım demesi bundan mı? Birinci soru bu. İkinci soru, acaba içeriden bir ihbar gelmişti ve bu ihbarı alanlar acaba Kemal Bey'e söylemediler mi? Doğrudan gidip Meral Hanım'a mı söylediler? Dünkü tablo ortaya çıktı. Neden bunları söylüyorum? Çünkü ortada kepaze bir karar var. Bu kepaze karara Adalet ve Kalkınma Partileri en çok tepki gösteriyor. Adalet ve Kalkınma Partisi. Düşünsenize, Ekrem İmamoğlu her hamlede Tayyip Erdoğan'ın sırtını yere getiren adam olarak anılmaya başlıyor. Bu az bir şey değil. Bu çok bir şey. Bu çok bir şey. Üstelik şimdi göreceksiniz, ardı ardına gelen Meral Hanım açıklamalarına falan baktığınız zaman iş bugün öyle bir hale geliyor ki Allah Allah ne oluyor diyoruz. Şimdi bütün bu olup bitenlere baktığımız zaman Bizans'ta ayak oyunları bitmez. Doğru ama Bizans'taki bu ayak oyunlarının Türkiye'nin en ilginç döneminde, en kritik döneminde olduğunu unutmayalım. Düne kadar yapılan anketlerin hiçbirisinin bir önemi kalmadı. Şimdi Ege'nin dediği İmamoğlu'nun adaylığı konuşuluyor sadece. Herkes bu ateşe odun atıyor. Şöyle yorumlayalım. İmamoğlu ile ilgili benim söyleyeceğim şey kendi lafım olmasın. Dünden bir bilgiyi vererek başlayayım. Murat Karayalçın çok deneyimli, kendisi de ayak oyunlarına yenildi. Dedi ki İmamoğlu'suz artık bir Türkiye siyaseti kolay kolay düşünülemez. Yani aslında İmamoğlu çok yüksek bir figür haline, çok önemli bir figür haline geldi. Ve bunu getirenler karar şöyle olsun ya da böyle olsun yargı yoluyla bunu yaptılar. Türkiye'de yargının siyasete müdahalesi var mı yok mu sorusunun artık hiçbir anlamı olmadığını hep beraber göreceğiz. Evet, şimdi bütün bunları konuşacağız. Şöyle bir sıralama yapacağım. Onun sonunda da anlamış olacaksınız. Dün gelen tepkilerden kim ne tarafta onu göreceksiniz. Bazılarından içiniz kabanarak lanet olsun da diyeceksiniz. Bazılarına hayret edeceksiniz falan. O tepkilerle ilgili olarak da bugün saat 16'da ne olacağını ve aslında İmamoğlu'nun geleceğinin ne olacağını hep beraber takip edeceğiz. Şunu söyleyeyim size. Bunu bir kere bilin. Bunun üzerine hiçbir tartışmayalım. İmamoğlu eğer siyaset yasağı almazsa onu Cumhurbaşkanlığının adaylığından geri almak çok kolay değil. Ha, siyasette artık her şey olur mu? Olur.
Ama çok kolay değil. Çünkü arkasına çok önemli bir halk desteği aldı. Yani bugün herhalde anket yapılsa ki yapacak olanlar birçok isim vardır. Dolayısıyla o anketlerin sonucunda bu hafta yapılsa mesela ne sonuç çıkacağını tahmin edin. Hem kendi Millet İttifakı'ndaki adaylara büyük bir fark sağlayacaktır. Hem de muhtemelen Recep Tayyip Erdoğan'a çok büyük bir fark ortaya koyacaktır. Halk bıktığı için entelektüel bir takım verilere, bilmem nelere, geleceğe bak, şunlar bir gitsin biz bir kurtulalım diyen milyonlar var. Milyonlar var. Şimdi ilk önce 30 saniyelik bir video var. Önce onu